Yeniden kendimize gelip yeniden medeniyetimizi inşa etmemiz lazım. Yeniden o kadim değerlere dönmemiz lazım. Başta ahiliği tarif ederken söyledim. Ahilik kardeşlik demek. Kardeşlik hukukunu yerleştirmemiz lazım. Halil İnalcık Hoca diyor ki bu milletin mayasını ahilik sistemi yoğurmuştur diyor. Karakterimizi, imece usulünü, misafirperverliği, mazlumun yanında yer almayı ve devamlı başkasını düşünme kültürümüz, medeniyetimiz ahilik sisteminin insanımızı mayalamasındandır diyor. Bugün bütün Anadolu'da misafir odaları vardır hala evlerimizde. Evet. Misafir ne kadar geliyor Serhat Bey bilemiyorum ama odamızın birinin adı misafir odasıdır. Evet. Bütün Anadolu köylerinde köy odaları vardır, misafir odalarıdır. Evet. Çünkü o kültürün, o kadim kültürün Anadolu'yu mayalamasıdır. Ve Anadolu'da misafir Tanrı misafiri olarak bilinir ve gelen misafirler, ben çocukluğumdan çok iyi hatırlıyorum. Biz öyle bir evde büyüdük. Rahmetli babam marangozdu ve çok misafirimiz gelirdi. En güzel döşekte vallahi onlar yatardı. En güzel yemekler onlara
Onlar geldiğinde sunulurdu.
ikram edilirdi. Tabii ki sıcak odada onlar yatardı. Onların kendisine bakıldığı gibi o zaman arabalar yoktu, hayvanları vardı buyurun. Onlara da bakılırdı. Böyle günlerce biz de misafir kaldığını çok iyi biliyoruz. Yani bu misafir kültüründen buraya biraz önce söyledin. O dehşet bir şey. Yani bisküviyi, her şeyi, evin kirasını artırıyorsun.
Hı hı.
Evet, ne derece söylemem doğru olur bilemiyorum ama bu yıl biz Ramazan'da Umre'ye gitmeyi düşünüyorduk. Bu hadise olduktan sonra hanımla konuştuk. Dedik ki bu şartlar içerisinde umre olmaz. Oraya vereceğimiz parayı depremzedelere verelim bir şekilde. Öyle veriyoruz.
Eyvallah.
Yani farklı kuruluşlar aracılığıyla götürüyoruz. Bu gerekli. Oğlum hemen ilk günü akşamında gitti oraya. Orada kaldı, insanlara yardım etti, yardım götürdü falan. Böyle ailecek de bir şekilde o işlerin içerisinde kaldık. Ve Kırşehir'deki evimizi de bir arkadaşımıza evinde hasar olduğunu işitmiştik. Dedik biz şu anda Ankara'dayız. Kırşehir'deki evi de onlara tahsis edeceğimizi söyledik yani.
Eyvallah.
Onlar arzu ettikleri zaman gelecekler. Yani bunu niçin söylüyorum? Bizim mayamız böyle. Ayrıca İbn Haldun diyor ki coğrafya kaderdir. Biz madem Anadolu coğrafyasında bulunuyorsak bu coğrafyanın getirdiği riskleri de karşılayacak şekilde binalar inşa etmemiz lazım. Nerede ne gerekiyorsa fay hatlarına dokunmadan artık bilim onu yapacağız. Yardımlaşacağız. Ahilikte İsar kavramı, yani Kendi ihtiyacınız olsa bile arkadaşınızı, başkalarını tercih etme çok önemli bir özelliktir.
Evet. Evet.
Kendiniz açsınız ama başkasına veriyorsunuz.
Ayetle de sabit değil mi?
Zaten Kur'an'dan dedim ya, temel itibariyle yardımlaşma, emaneti eline verme, kendi ihtiyacınız dahi olsa başkalarını tercih etme çok önemli.
Evet. Evet. Başkalarının nefsini kendi nefsine tercih etme. Evet.
Ahiler bunu yaşatmışlardır.
Evet.
Ayrıca ahilikte aile hayatı çok önemlidir.
Evet.
Çocuğu çok iyi yetiştiriyorlar.
Evet.
Ahi çocukları tabii ki terbiyeli, tabii ki edepli ama müteşebbis insanlar, kendine güvenen insanlar, iradesini, aklını kullanan insanlar var. Bir de şu çok önemli, ahilik ticari hayatında stokçuluk yok, kara borsa yok. Şimdi ahili kabul edilmeyenler vardır. Tabii ahiliye 13-15 farklı nitelikteki insan kabul edilmiyor. Böyle söylemiş olayım. Mesela kuşlara anasız babasız bırakan avcılar, hamam tellakları, dellallar ya da paracı doktorlar, cerrahlar, paracı. <laughs> Ama böyle Allah'ın birliğini, yüceliğini kabul etmeyenler, şeref yoksunları, namus yoksunları ahilik sistemine kabul edilmezler. Ama bir de stokçular, mal mülk biriktirenler, dar günde saklayıp, biriktirip o daha sonra fahiş fiyatla satanlar hiçbir zaman ahilik sistemine kabul edilmiyorlar. Ahilikte böyle fahiş fiyatla bir malı satmak asla ve kat'a mümkün değil. Kiraları artırmak, yani doğrusu olan nedir? İhtiyacı olanına vermektir veya cüzi bir kira almaktır. O önemli. Kardeşlik hukuku çok önemli bir hukuk. Ahiliğin bütün söylediğim husus bu. Ahilik bir kardeşlik nizamıdır. Nefsini değil, başkalarını düşünebilme nizamıdır. İşte ahilik bunu hayata görmüşler. Paylaşmak ahilik kültüründe çok önemli. Soğukta insanları aç açıkta bırakmamak çok çok önemli. Bir de son zamanlarda söylenen krizi fırsata çevirelim. Krizi fırsata çevirmekten ziyade krizlerden ders almak çok önemli. Hızlı, kolay, ucuz ve yanlış çözümler değil, akıl, bilim ve ahlak eksenli uzun vadeli çözümler üretmemiz lazım. Yani şehirlerimizi inşa ederken uzun vadeli düşünmemiz lazım. Evet. Hemen yapalım olsun değil.
Ama doğrusunu yapalım. Ama güzelini yapalım. Ama kibrit kutusu gibi üst üste yığmayalım. Estetiği olsun. Kendine göre bir kültür alanları olsun, sosyal mekanları olsun, camisi olsun, mescidi olsun. Yani insanların toplandığı, sohbet ettiği mekanlar olsun. Mahalle kültürümüz vardı bizim.
Evet.
O kültürü ihya etmek lazım.
Evet.
Onun için biz bu depremde arınacağız, doğru. Yeniden iman tazeleyeceğiz ve medeniyetimizi ahilik eksenli olarak yeniden inşa etmemiz lazım Serhat Bey.